Herkes elinden gelen bütün gayreti ortaya koyuyor. Ve e, bu e, gösterilen gayretlerle de vatandaşımızın hem sabrıyla hem tevekkülüyle hem karşı karşıya kaldığımız bu süreçten el birliğiyle çıkabilme inancıyla beraber e, adımlarımızı atmaya, hızlı bir şekilde davranmaya ve e, özellikle şehirlerin e, kendi e, e, özellikle toparlayabileceği yaşam alanlarının toparlanmasına yönelik adımlar atıyoruz. Çünkü bazı yerlerde çok doğal olarak yıkım şehirlerde çok yüksek oranda oldu. Bazı yerler şehrin sağlam yerleri. Oraları biraz daha çabuk bir şekilde e, normale döndürebilmek konusunda tüm arkadaşlarımızın gayretleri var. E, bunları e, hep beraber e, değerlendirdik, hep beraber çalıştık. Adıyamanlı hemşehrilerimize şunu söylemek e, gerekir. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, hem riyasetinde, başkanlığında, tüm bakan arkadaşlarımızla, hepimiz, tüm kurum ve kuruluşlarımızla, tüm yöneticilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla hepimiz her an elimizden gelenin en üstünü yapmak için gayret sarf ediyoruz. E, dünyada hiçbir devlet bir ay içerisinde bu karşı karşıya kaldığı durumu buraya getirebilme kabiliyetine sahip değildir. Dünyanın e, yer kürenin en büyük depremlerinden birisiyle karşı karşıyayız. Ama e, el birliğiyle bu noktayı e, inşallah çok kısa bir zaman içerisinde, ki Cumhurbaşkanımızın verdiği ve söylediği vatandaşımıza bir yıl içerisinde el birliğiyle inşallah buradan hep birlikte e, çıkacağız. E, belki son söyleyeceğimiz şu olacak. Yani buralardaki işimizi bitirmeden e, vatandaşımızı e, yani geçmiş hayatının e, o anının daha iyi bir noktasına kavuşturmadan çıkmayacağız. Elbette ki kaybettiğimiz canlarımızı geri getirebilmek mümkün değil. Yani e, onun için e, diğer noktaların tamamı hem tamir etmeye, hem telafi etmeye, hem yenisini oluşturmaya bir imkanı var bu ülkenin de, bu milletin de, bu devletin de. Biz de bu imkanları e, çabuk bir zaman içerisinde vatandaşımıza e, ulaştırmaya e, çalışıyoruz. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. E, ve e, sağlığından temizliğine kadar, hijyenine kadar, iç çamaşırına kadar her türlü süreçte bütün arkadaşlarımız e, ve e, bütün birimlerimiz ilgileniyorlar. Her bir detayla ilgileniyorlar. Çocuklarımızın eğitimiyle ilgileniyorlar. Psikososyal destekle ilgileniyorlar. Her birim elinden gelen bütün gayreti ortaya koyuyor. Yemeğinden çadır kentlerdeki standartların, konteyner kentlerdeki standartların her gün biraz daha iyileştirilmesi konusunda adım atıyor. Allah e, zorumuzu kolaylaştırsın.